Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte manga koleksiyonumu inceliyoruz. Size birkaç manga ve anime öner öğren- önereceğim. İlk önerdiğim manga Wanted, içinde beş hikaye var. Ne güzel. Şimdi bu mangayı şu anda okuyorum. Haikyuu da güzel arkadaşlar. Naruto'nun ikincisi de güzel. Mesela My Hero Academia Team Up Mission var. O da tam My Hero Academia değil sanırım dizisi. Ama yani güzel. One Piece'ler de güzel. Tek yüz tane yüz tanesi var sanırım ama okumaya çalışacağım ya da animesini izleyeceğim. Dragon Ball da güzel ama ben bir hata yaptım yani. Ee, onun kalınlarını alıp on dört parça okuyabilirdim sadece ama böyle incelerini alıp kırk iki okumam lazım şimdi. Ya da kalınlarını alıp şimdi öyle başlayacağım. Yani bilmiyorum. Şurada da böyle dekorasyonlar var. Figürler. Ve şimdi anime önerisine geçelim. Evet, mesela ilk önerebileceğim anime One Piece, evet. Tam bitirmemiş olsam da. Haikyuu arkadaşlar, o da güzel. My Hero Academya'da bir bölüm izledim, o yüzden öneremem. Naruto arkadaşlar, Naruto da güzel. Yani ilk ilk iki sezonu çok iyi olmasa da sonraki sezonlar gerçekten güzel oluyor. Ve başka ne önerebilirim? Hunter x Hunter. Onu da hmm, güzel güzel bir anime yani. Evet. Pokemon. Pokemon da önerebilirim. Zaten onu çok kişi izlemiştir herhalde. Başka arkadaşlar aklıma anime gelmiyor. Sword Art Online. Yokai Watch diye bir anime var. Onu da önerebilirim. Evet. Classroom mesela. O da güzel. Classroom. Öyle. Aklıma şimdi birkaç anime daha gelirse söyleyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar, şimdi Dragon Ball'u önerebilirim. Ve şimdi size Pokemon güzel serilerini önereceğim. Mesela Pokemon e, Diamond ve Pearl, Diamond und Pearl, siyah beyaz yani Schwarz-Weiß, e, Pokemon Indigo Liga, ben şu an onu izliyorum. Pokemon Orange Liga, başka ne? E, Pokemon Johto Rising ve bir de e, Pokemon Sonne und Mond yani Güneş ve Ay. Ve arkadaşlar, Naruto uzun bir anime. İlk sezonu, ilk dizisi sanırım böyle sekiz sezon mu daha fazla mı ne? Sonra yirmi bir, sonra dört ama yani izlenmemek için güzel. Dragon Ball'da dört seriden oluşuyor. Ee, Dragon Ball Classic, Dragon Ball Z yani Z, Dragon Ball Super ve Dragon Ball Kai bir şey mi ne? One Piece zaten bin yirmi sekiz bölüm herhalde. Bugün herhalde bir bölüm daha eklenecek. Bilmiyorum. Ama yani güzel. Şu ana kadar izlediğim en iyi bölümlerden biri e, kutudaki bir adam buluyorlardı kutunun içinde. Onu kurtarıyorlardı işte. İlk, ilk böyle on bölüm falan sıkıcı gelebilir ama sonra gerçekten güzelleşiyor. Yani One Piece. Mangalarıdır. Mangaları da yüz seri işte. Pokemon'un Pokemon'un mangası var, bir de normal kitabı var sanırım. Arkadaşlar, bu arada hangi ka- karakterlere edit yapabilirim, yani anime karakterlerini bu videonun yorumlarına yazabilirsiniz. Bir de arkadaşlar, yüz aboneye gerçekten çok az kaldı. Ya, abone olursanız sevinirim. Like atmayı da unutmayın. Evet. Bu arada arkadaşlar, Classroom'un da birkaç sezonu var. Kaç sezon olduğunu tam bilmiyorum ama Netflix'te sanırım iki sezon var sadece. Ama güzel bir anime. Wanted'ın sanırım animesi yok.
Evet. Haikyuu, Haikyuu da işte güzel. Naruto zaten klasik, çoğunuz biliyor. Önerdim ama. Evet. Arkadaşlar, videomuz bitti. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.